Selam, bugün sizlere bir anımı anlatacağım. Şu videosundaki kişisi hakkında bir anı bu kişiye diyeceğim ama ses şeysi okumuyor. Bu yüzden olacak. Olacak. 2021 yılında yeni taşınmıştık burada. Arkadaşım yoktu, bu yüzden annem kendi arkadaşının çocuğuyla tanıştırmıştı. Nin başka bir arkadaşı vardı, o da bana çok arkadaş canlısı yaklaşıyordu ve benimle oynuyordu ama bana merhaba demeden kendi evine gitti de o hep böyle demişti, zaten çok takmamıştım. Sonra biz birkaç gün daha dışarıda dolaşmaya devam ettik ama her gün daha fazla dışlıyorlardı ve bu duruma baya üzülmüştüm. Bir ay geçince yaz tatili gelmişti ve ben yazlığımıza gitmiştim. Yazlıktan dönünce neredeyse tatil bitmek üzereydi ve ile tekrar buluşunca bana sarıldılar. Güzel bir kavuşma anı yaşarken yine döndü ve biz ile sarılırken bir yere saklanıp bizi izlemiş. Sonra da biz onu etrafta göremeyince onu aramaya başladık, insanlara sorduk ama onlar görmediklerini söylediler. Biz de onu arayacakken o çıktı ve bla bla. Bir de o bizden bir yaş daha fazla büyüktü. Bizi aylarca kullandı. Örnek, para getirin bir şeyler alırız der ama o para getirmezdi. Örnek 2. Bir gün dondurma alıp yiyecektik. Ben haftalık 40 TL alıyordum. Ona 20 TL vereceğimi söyleyince başka paran yok mu dedi ve çantamdaki diğer 20 TL ya aldı ve o 40 TL var dedi ve hepsini harcardı. Kız benim diğer arkadaşlarımla aramı bozar. Saçma sapan şeyler derdi. Kız o kadar hastaydı ki resmen kuzenim olsun kıskançlık krizi geçirirdi. Bir gün evden çıkmamıza 2 kala yoldayız dedim diye koz elime çıkıp kapı dinledi ve ben suçluymuşum gibi hissettirdi. Kız hırsızdı, marketten bir şeylerin parasını ödemeden çıkıyordu, yapmak istemediğimiz şeyleri yaptırtıyordu. Saat 7'de varmam gerekirse onu baskıya sokarak 8'de gönderiyordu. Nin annesi artık ile görüşmesini istemiyordu, burada söyleyemeyeceği nedenler yüzünden ben onunla ayrı ile ayrı görüşüyordum. Bir de her kötü hareketinde evimin önüne mektup koyardı. En son o çağırıyor diye dışarı çıkardım onunla. Dışarı çıkardım ama bir gün haddini altı ve bir şekilde annemin yalancı olduğunu iddia etti. Sonra onunla onun yöntemiyle arkadaşlığımı bitirdim. Kesinlikle içinde çok güzel şeyler yazan bir mektup hazırladım. Sonra evlerinin zillerini kulaklarım patlayana kadar çaldım ve onlar kapıyı açınca ben orada yoktum, yani kaçtım mektubu bırakıp. Biz ile arkadaş olmaya devam ettik. Onun sevdiği çocuk yazmış gibi ona mektup yazdık, yine zili çal kaç tekniğiyle mektubu bıraktık. Sonrasında biz ona bize yaptığı kötülüklerin intikamını alıncayı yalnız bıraktık. Ama kızın şu an hiç arkı yok, bana ne iyi olmuş. Yakında Ankara'ya taşınacaklar en azından. Artık onunla aynı ortamda bulunmayacağım. Neyse, başka bir anı videosu ister misiniz? Çünkü başka Gudetama serisi geç gelebilir, yorumlara yazın 5 gelirse. Başka anı videosu gelir eğer istenirse.
Bye, bye, Soy Wallerm.